Rahat, huzurlu ve sağlıklı bir uyku arayan müşterilerinize sunabileceğiniz kaliteli bir yatak üreticisi mi arıyorsunuz? O zaman harika bir haberimiz var. Sleep Nice özel üretim yatakları sayesinde sabahları zinde kalkmak artık hayal değil. Verdiğiniz siparişler hemen üretime geçilerek üretim sonrasında isteğe bağlı olarak preslenmiş şekilde ya da preslendikten sonra roll pack şeklinde nakliye araçlarına yüklenilerek dünyanın her yerine tam vaktinde teslimat sağlanır. 40 HC konteynerde presli 160'a 200-280 adet, roll pack olaraksa 350 adet ürün gönderilebilir. Ürünlerimizi satarak teslim ettiğiniz müşterileriniz sadece paketi açarak preslenmiş ya da rulolanmış yatakları kolayca kullanıma hazır hale getirebilirler. Siz de detaylı bilgi almak ve sipariş vermek için hemen WhatsApp iletişim hattımızdan bizimle iletişime geçin. Sleep Nice. Uykunun en güzel hali.